Merhaba arkadaşlar. Biz yani bu ne ya? Merhaba arkadaşlar. Biz bugün yani ben bugün sizlere Minecraft'taki sır, yani Minecraft Pocket Edition'da sırları göstereceğim. Yani yazacağınız set sekiz sıfır beş dokuz altı yedi altı üç ve yedi. Bunu normal yapıyorsunuz ve başlatıyorsunuz. Şöyle. Azıcık bakındıktan sonra böyle bir köy gelecek. Alın kılıcınızı, ya neyse, torch bize gerek. Böyle bu köyü gel geliyorsunuz ve şunu görüyorsunuz. Biz buraya neyle geçeceğiz? Biz bunu böyle bir delikten şöyle bir şey. Az bir delik açacağız yere. Açtıktan sonra gördüğünüz gibi merdivendesiniz. Dur, daha iyi göresiniz diye. Şöyle merdivende bırakıyorsunuz. Böyle bir yere geliyorsunuz. Evet. Bu her köyde yok yani. Chest. Her köyde yok. Ne ya? Ah evet. Her köyde yok. Gördüğünüz gibi kitap yeri. Çok sinir ediyorlar. Yani bura çok büyük. Buraya girerseniz, yani bu mağaraya girerseniz artık çıkamazsınız. Çıkabilirsiniz de kaybolarsınız yani. Şöyle görüyorsunuz. Gerçekten de büyük. Burada end portal da olması gerek. Ben onu arayacağım. Bulduktan sonra geri döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bulabildim. Şöyle bir şekil. Burada spawn yapıyorlar. Ben bunları kırayım. Ama siz kırmayın yani. Böyle gördüğünüz gibi bu end. Ama biz bunu niyeyse bir şey yapamaz. Evet. Bu kadarıydı. Öbür videomuzda görüşürüz. Bye.